Birinci soruya bakalım. 22 kişilik bir sınıfın öğretmeni öğrencinin nabzını ölçtürdüğünde aşağıdaki sonuçlar bulunmuştur. Şekildeki noktalar o nabız değerine sahip öğrencilerdir. Örneğin nabzı 68 olan 5 öğrenci vardır. Öğretmen bütün öğrencilerin haftalık egzersiz programı uygulayıp bir hafta sonra tekrar nabız ölçümü yaptırdığında aşağıdaki sonuçlar bulunmuştur. Birinci ölçümde elde edilen değerlerin standart sapması S1 ve açıklığı A1. İkinci ölçümde elde edilen değerlerin standart sapması S2 ve açıklığı A2 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bunun açıklığı en büyükten en küçüğü çıkararak bulunuyordu biliyorsunuz. 88 eksi 56'dan 32. Bunun açıklığına bakalım. 112 eksi 80, bu da 32. Demek ki buradan A1 ile A2 birbirine eşittir. Bu bir. Şimdi ikinci ölçüm daha düzenli veya istikrarlı olduğundan standart sapması daha küçüktür. Bakın bu birinci ölçüm daha düzensiz, dikkat edersiniz. Daha çok sapmış. Demek ki S1 S2'den ne olacak? Büyük olacak. Yani standart sapması küçük olan daha istikrarlı ve düzenlidir bilgisi burada lazımdı bize. Dolayısıyla doğru seçenek C'dir deriz.